Doğan Kitap sunar. Nutuk. Söylev. Hazırlayan Ahmet Köklügiller. Seslendiren Şerif Erol. birinci Bölüm. Samsun'a çıkıştan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin toplanmasına kadar geçen dönem. Samsun'a çıktığım gün yurdumuzun genel durumu. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığım zaman yurdumuzun genel durumu şöyleydi. Osmanlı Devleti içinde bulunduğu toplulukla birlikte Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmıştı. Devlet her yanda zedelenmiş, koşulları çok ağır bir ateşkes antlaşması imzalamıştı. Ulusumuz yorgun ve yoksuldu. Devletimizi ve ulusumuzu bu duruma sokanların bir bölüğü başlarının derdine düşmüşler, yurttan kaçmışlardı. Padişah ve halife olan Vahidettin soysuzlaşmış, kendini ve yalnız tahtını kurtarmanın yollarını arıyordu. Damat Ferit Paşa'nın başbakanlığındaki hükümet güçsüz, onursuz, korkaktı. Padişah Vahidettin'in ağzına bakıyordu. Elinden silahları ve cephanesi alınmış olan ordumuz dağılmak üzereydi. Yurdumuz her taraftan düşmanla kuşatılmıştı. Başkent İstanbul, yabancı askerlerin ve gemilerin gözetimi altındaydı. Adana'ya Fransızlar, Urfa, Maraş, Antep ve Merzifon'a İngilizler girmişti. Antalya ve Konya'da İtalyan askerleri bulunuyordu. İzmir'de Yunanlılar. Her yanda düşman subayları ve onların adamları çalışmaktaydı. Her iş onlarca denetleniyordu. Bundan başka yurdun dört bir bucağında Hristiyan azınlıklar, Rumlar, Ermeniler bu durumu fırsat bilerek kapalı ya da açık bir takım örgütler kurmuşlar, devletimizin çökmesine çalışıyorlar, düşmanlara yardımcı oluyorlardı. Örneğin İstanbul Rum Patrikhanesi'nde kurulan Mavri Mira Kurulu, Anadolu illerinde çeteler oluşturup yönetiyor, gösteri toplantıları ve propagandaları yaptırıyordu. Yunanistan'ın Kızılhaç Örgütü bu çalışmaları her bakımdan destekliyordu. Mavri Mira ayrıca Rum okullarında izci örgütleri kurduruyor, yirmi yaşını aşmış Rum gençlerini bize karşı kışkırtıyordu. Ermeni Patriği Zaven Efendi de Mavri Mira Kurulu'yla işbirliği ederek çalışıyordu. Ermenilerin düşmanca hazırlığı tam Rum hazırlığı gibi her yanda ilerliyordu. Trabzon, Samsun ve bütün Karadeniz kıyılarında kurulan, İstanbul'daki bir merkeze bağlı olan Pontus Derneği kolaylıkla ve başarıyla çalışıyordu. Durum korkunç ve ağırdı. Kurtuluş çabaları. İçine düştüğümüz bu kötü durumdan kurtulmak için yurtseverler bir takım kurtuluş yolları arıyorlardı. Bu amaçla yurdun çeşitli yerlerinde bazı bölgesel kurtuluş örgütleri kurulmuştu.
Sample complete. Ready to continue?